Ben Profesör Doktor Muhammet Bezirci, Osmanlı Arşivleri araştırmacısıyım. Bu hafta Haftanın Uzmanları programında Ece Erken ile Osmanlıca Şifa Kitapları üzerine konuşacağız. İyi seyirler şimdiden.
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz. Selman Bey.
Merhabalar, merhabalar efendim.
Evet, partnerim Selman Eke ile bugün Profesör Doktor Muhammet Bezirci'yi ağırlıyoruz. Kendisi Osmanlı Arşivleri araştırmacısı. Hoş geldiniz.
Doğrudur efendim. Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz acaba?
Hoş geldiniz efendim.
Tabii ki ben e, Selçuk Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde muhasebe alanında profesörüm. Esas branşım muhasebe. E, otuz yıldır akademik hayatımla alakalı olarak devlet arşivlerinde muhasebet evrakları, şeriye sicilleri, harcama evrakları gibi pek çok e, evrakların çevirisini yaptım. E, bu süreçte şifalı bitkiler özel ilgimi çekti ve otuz yıldır Osmanlı coğrafyasının hakim olduğu bütün bölgeler, yani kıtalar, Afrika, Balkanlar, Orta Doğu, burada Osmanlı'nın var olan bütün yazma eser kütüphanelerini dolaştım ve şifalı bitkilerle alakalı ne kadar kitap varsa hepsini tetkik ettim.
Ay süper.
Hocam az önce değindiniz fakat biraz açmanızı rica edeceğiz.
Tabii ki.
O, e, şifa kitapları, Osmanlıca şifa kitapları neden önemli hocam?
Osmanlıca şifa kitapları neden önemli? Osmanlı İmparatorluğu büyük bir coğrafya idi. Bizler akademik alanda bir yayın yaparken literatür taraması yapıyoruz. Osmanlı hakim olduğu bütün kıtalarda bulunan tıp hekimlerinin, alimlerinin veya kitapların bir taramasını yapmış. Bunları önce Arapçaya çevirmiş, sonra Osmanlıcaya çevirmiş. Yani Osmanlıca yazma eserler kütüphanelerinde bulunan şifa tıp kitaplarında Hipokrat'ın da kitabı var, Calinus'un da kitabı var, Aristoteles'in de kitabı var. Yani Yunan tıbbı, Mısır tıbbı, Hindistan tıbbı, Roma tıbbı, Sümer tıbbı, Mezopotamya tıbbı ve Osmanlı bunları toplamış. İlk olarak Bağdat'ta Beytül Hikme diye bir kütüphane kurmuş. Bu Beytül Hikme bilgelik evi demek Türkçesi. Ee, bu bilgelik evinde bütün dünyada ulaşabildiği şifalı tıp kitaplarının hepsini arşiv olarak bir literatür taraması olarak toplamış bir araya. O nedenle çok önemli.
Hocam bir soru daha soracağım. Modern bilim bilimin karşılığında nedir yani? Örtüşmesi veya karşı durması gibi bir pozisyonu var mıdır? Daha doğrusu milli yani gelişmiş tıbbın buna karşı bir şeyi nedir, bakışı nedir?
Şöyle, Ee, Osmanlı tıbbında doz ve dozaj bir, doğru bitki iki, ekstraksiyon yani bitkilerin özlerini çıkarmak üç tane ana başlık var ki bunlar çok önemli.
Evet.
Şu an modern bilimin bir kısmı e, bitkilerle tedaviye karşılar.
Evet.
Bu konuda son derece haklılar.
Evet.
Çünkü maalesef ki televizyonda, internette pek çok yerde işte bir tencere kaynar suya bir tutam biberiye atın, bir tutam lavanta atın.
Suistimal ediliyor.
Böyle bir formül, böyle bir tedavi yöntemi olamaz zaten.
Evet. Tabii ki.
Osmanlı'da rıtıl, miskal, karat, dirhem, çekirdek gibi miligramın binde sekizine kadar hassas ölçüler var.
Evet.
Ama insanlar maalesef ki e, internetten veya televizyondan duyduğu formülleri bir tutam, iki tutam yardımıyla e, bitkilerden e, tedavi olmaya çalışıyorlar. Ama Hipokrat yemininde bile, Hipokrat yemininin başında şu vardır: hastaya zarar vermeyeceksin.
Evet.
Yani insanlara umut aşılamamak gerekiyor.
Bunun da bir süreci vardır, disiplini vardır ki evet.
Tabii ki bir süreci var, tabii ki.
Evet değil hocam.
Ee, Osmanlı'da şifa kitaplarında aslında biraz evvel bahsettiniz de tedavide en çok nelere dikkat edil- ediliyor? Dozaj mı?
Ee, Ece Hanım, en önemlisi dozaj.
Hmm.
Ee, az önce söyledim, dirhem, rıtıl, miskal, karat, çekirdek gibi ve bunlar miligramın binde biri ölçüsünde hassas ölçüler ve en önemlisi doğru bitki, bitkinin doğru zamanda toplanması, doğru şekilde kurutulması ve doğru bitkinin bulunması. Ee, mesela herkes evinde tütsü olarak kullanıyor üzerlik tohumunu.
Evet.
Ama üzerlik tohumunu eğer tedavi amaçlı kullanacaksanız, üzerlik içindeki harmolin maddesinin aktif olması için elli derece sıcaklığı görmesi gerekir.
Hmm.
Bu da Türkiye'de sadece Urfa bölgesindeki üzerliktir. Yani diğer bölgelerden toplanılan üzerlikler şifa amaçlı kullanıldığı zaman herhangi bir fayda sağlamaz. Yani bitkilerin vejetasyon dönemleri, e, toplanma dönemleri, kurutulma dönemleri ve dozajları ve ekstraksiyonları. Yani şu an günümüzde maalesef ekstraksiyonların büyük kısmı alkol, hekzan, toluen gibi çözücülerle yapılıyor. Ama Osmanlı döneminde böyle değilmiş. Özel imbikler, özel tertipler ile yapılıyordu. E, o nedenle Osmanlı şifa tıp kitapları e, son derece önemsenmesi gereken bir konu.
Kesinlikle.
Evet, başka hocam enteresan bir soru daha. Osmanlıca şifa kitaplarındaki formülleri günümüze kazandırmakla ilgili bir çalışmanız var mı? Az önce aslında değindim. Yani e, modern tıbbın içindeki karşılığı nedir? Örtüşmesi nedir? E, bu e, yani modern tıp ya da bilim bundan istifade edebilir mi?
Evet, e, ben otuz yıllık akademisyenim.
O. Evet hocam.
E, bu amaçla Selçuk Üniversitesi Teknokent'te e, eczacı, kimyager, hekimlerden oluşan bir Ar-Ge ekibi kurarak antik şifa tıp kitaplarını, yani sadece Osmanlıca değil, Osmanlıca, Arapça, Farsça, İbranice, Aramice, bu şifa tıp kitaplarının e, günümüz teknolojisine yeniden kazandırılarak, yeniden formülize edilerek bunun günümüzdeki bilimsel temellere dayandırılmasıyla alakalı bir teknokent projesi sunduk. Bu proje kabul edildi, bakanlıktan onaylandı. Şu an antik şifa kitaplarındaki formülleri e, günümüzde hayata geçirmek için bir Ar-Ge ekibi olarak çalışma içerisindeyiz.
Değerli hocam, bir sorum daha var. E, modern tıbbın iyi niyetli bir şekilde bunlardan istifade etme gibi bir amacı var mı?
Tabii ki buyurun. E, hem
Biliyor, evet, biliyorsunuz her şey biraz da ticarete dökülmüş durumda e, günümüz itibariyle.
şimdi hem evet hem hayır.
Evet.
E, öncelikle doğru bitkiyi bulmak çok zor.
Evet.
E, doğru bitkiden kastımız e, yerleşim yerine kimyasal ilaçlamalardan en az beş kilometre uzakta olması lazım ve doğru şekilde toplanması lazım ki fayda sağlayabilsin.
Evet hocam, doğru. Evet.
Önemli olan burada hastaya zarar vermemek, hastaya herhangi bir umut vaat etmemek.
Evet hocam.
Bir örnek vermek istiyorum müsaade ederseniz.
Tabii ki hocam.
Elma, armut, badem ağaçlarında ökseotu diye bir asalak ot vardır.
Evet.
Tansiyon için kullanılır ve internette, televizyonda bu çok yaygın olarak ifade edilir. Ama burada çok hassas bir konu var. Eğer siz ökse otunu sabah güneş yeni doğarken üzerinde çiğ tanesiyle toplarsanız bu fayda sağlar.
Evet.
Eğer güneş vurduktan sonra toplarsanız bu zehirlidir.
Ay ne ince detaylar ve önemli.
Ve, ve tarihte e, baldıran otu gibi, sütleğen otu gibi suikastlerde kullanılmış bir ottur ve asla kaynatılmaz.
Evet. Evet, evet, enteresan. İşte uzmanlık alanın değeri burada ortaya çıkıyor.
Evet, yani e, şu an ben görüyorum ökse otu satılır, kaynatılır.
Evet. Evet.
Evet, as satılıyor ama asla kaynatılmaz ve bunun üzerine güneş vurmadan önce toplanmış olması gerekiyor.
Vurmadan.
Yoksa ilerleyen dönemlerde karaciğer enzimleri bozulacaktır, ince bağırsak emilimi bozulacaktır, böbrek fonksiyonları bozulacaktır ve kişi yavaş yavaş zehirlenmeye başlayacaktır.
Ya.
Kulaktan dolmayla hareket etmemek lazım.
Evet, kesinlikle.
Olabildiğince uzman tavsiyesi alarak hareket etmek lazım.
Kesinlikle.
Evet değerli hocam.
Peki e, kitaptaki şifalı bitkiler, işte formüller günümüzde de uygulanabiliyor mu Osmanlıca Şifa kitabındaki?
Ee, dediğim gibi Ece Hanım, uygulanabilir hem evet hem hayır. Hmm. Yani bireysel olarak evde uygulamak çok zor. Çünkü Ee, insanlar bitkileri aktardan alıyorlar.
Evet.
Bu bitkilerin nasıl toplanıldığı, nasıl kurutulduğu, bitkilerin gelişme yani vejetasyon dönemine uygun olarak toplanıp toplanılmadığı bilinmiyor. Yani insanlar e, kendilerine fayda sağlayacağım derken kendilerine zarar verebilirler.
Zarar verebilirler.
O nedenle bizim tavsiyemiz öncelikle doktor kontrolünde hareket etmeleri gerekiyor.
Aslında cevap da verdiniz hocam. Tekrar değinmekte yarar var. Aktardan alınan bitkilerle yapılan bitki çayları ve evdeki bu karışımlar hakkında biraz daha açıklama yapar mısınız?
Şimdi şöyle, e, bitkilerin içinde primer, sekonder bileşikler, biyoaktifler ve fenolik bileşikler var. E, umarım yanlış anlaşılmaz. Şu an kış çayları satılıyor. beş altı çeşit bitki karıştırılıyor.
Evet hocam. Gelişi güzel.
Siz bunu e, sıcak suda kaynatıyorsunuz. Evet. Öncelikle bazı kök bitkiler haricinde hiçbir kök, yaprak, çiçek asla kaynatılmaz.
O gaflete ben de düştüm hocam.
Sadece demlenir. Sadece demlenir.
Evet.
Siz bunu kaynattığınız zaman içerisindeki zararlı bileşimleri de aktive ediyorsunuz ve fayda sağlamak yerine kendinize zarar veriyorsunuz. Ee, böyle hazır çayları, yani birkaç bitkiden oluşacak çayları belli bir sıraya göre iç içe demleme yöntemiyle yapmak lazım ve burada Osmanlıca şifa kitaplarında at gübresi sıcaklığında diyor ki bu da altmış ila seksen derecedir.
Evet hocam.
Ve bunu bu şekilde yaptığınız zaman mesela bir çörek otunda timokinon etken maddesi var. Bunu saf olarak alda da, e, alabiliyorsunuz veya bir e, kekikte karvakrol var. Bunu saf olarak alabiliyorsunuz. Ama ikisini e, bir araya koyduğunuz zaman etken maddeler sinerjik yeni bir madde oluşturabiliyor ve bu da insanlığa zarar verebiliyor.
Hocam çok de, çok korkunç bir kirli bir, bir, bir şey var, bilgi akışı var şeyde, internette, dışarıda.
Evet. Kesinlikle.
Ne tedbirler alınmalı? Bu tür şeyler ne şekilde dikkat edilmeli ki?
Öncelikle e, benim şahsi kanaatime göre e, Tarım Bakanlığı veya Sağlık Bakanlığı tarafından bir yasal düzenleme çıkartılıp e, herkes aktar dükkanı açamamalı.
Evet. Harika. Evet lütfen. Devreye girmesi lazım. Evet. Kesinlikle hocam.
Herkes bitkiler üzerinde konuşamamalı. Evet. Ben normalde muhasebe finansman hocasıyım ama bitkilerle ilgilendiğim için şu an ikinci üniversite olarak hem tıbbi aromatik bitkiler okuyorum hem tıbbi bitkiler üzerine yüksek lisansa başladım.
Evet. Bu dediğim şey direkt insan hayatını etkileyen unsurlar.
Kesinlikle.
Yani hayat öyle ucuz olmamalı gerçekten.
Kesinlikle.
Dediğin şekilde bir yasamayla, evet.
Hipokrat yemininin Hipokrat yemininin başında diyor ki hastanın, hastanın sağlığına zarar vermeyesin.
İşte bu tür ürünleri satan doktor, yani sağlıkla iştigal etmeyen insanlardır maalesef. Bilmiyor, etmiyor, evet.
Kesinlikle. Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda bir e, adımı var.
Sorunumuz ortaya çıkıyor. İvedi bir şekilde hareket ediyor.
Evet, GETAT diye bir merkez kurdu.
Evet.
Geleneksel tamamlayıcı tıp diye.
Evet.
Burada bazı doktorlarımız e, bitkilerle tedavi konusunda uzmanlaşarak insanlara yol göstermeye başladılar.
Kanalize etmeleri gerekiyor. Evet hocam.
Evet.
Kesinlikle hocam. Geç bile kalmış maalesef.
Evet.
Ne tavsiye edersiniz bitkilerle tedavi? E, de?
Öncelikle e, doktor kontrolünden geçmeden hı hı. hiçbir bitkiyi kullanmasınlar. Karaciğer enzimlerine zarar verirler, ince bağırsak emilimine zarar verirler, böbreklerine zarar verirler ve toplanması ve kurutulma geçmişini bilmediği hiçbir bitkiyi de kullanmasınlar.
Hiçbir bitkiyi, ya yeşil çay içmeyelim mi?
Asla. Ee, Ece Hanım, içebilirsiniz ama yani güvenilir bir markanın olması gerekiyor.
Almamız lazım. Evet. Ona bile dikkat edeceğiz yani.
Kesinlikle çok önemli.
E, peki o mesela normal toplanmış paket çayların içinde hani...
Onlar zaten bakanlık tarafından sürekli denetime tabidirler.
Hı hı.
Onların kurutma e, süreçleri, prosesleri, toplanma dönemleri mutlaka bakanlığa rapor veriyorlardır. Güvenilir bir markanın olduktan sonra bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Sadece açık olarak almanızı tavsiye etmiyoruz.
Peki çok teşekkür ediyoruz
Ben çok teşekkür
Çok
konuk olduğunuz için.
ediyorum.
teşekkürler, saygılar hocam.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun efendim.
Saygılar.
Evet, bugün haftanın uzmanlarında Profesör Doktor Muhammet Bezirci'yi ağırladık. Çok da keyifli bir sohbet oldu. Ben kendi adıma çok bilgilendim diyebilirim. Çok teşekkür
Aynı şekilde.
Ben teşekkür ediyorum.
ediyoruz tekrar hocam.
Çok sağ olun.
Teşekkürler, saygılar hocam.
Yine yeni bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın.
Görüşmek üzere.